Merhaba değerli izleyiciler. Videomuza hoş geldiniz. Bugün sizi Avrupa'nın en etkileyici ve büyüleyici ülkelerinden biri olan Özgürlükler Ülkesi Hollanda'ya götüreceğiz. Bu video boyunca Hollanda'nın nüfusundan tarihine, coğrafi konumundan kültürüne kadar her yönünü keşfedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Hollanda, Batı Avrupa'da yer alan küçük ama etkileyici bir ülkedir. Toplam yüz ölçümü yaklaşık kırk bir bin beş yüz kırk üç kilometre kare olup, bu haliyle oldukça küçük bir alana sahip olmasına rağmen yaklaşık on yedi milyonluk bir nüfusa ev sahipliği yapmaktadır. Bu da Hollanda'yı Avrupa'nın en yoğun nüfuslu ülkelerinden biri yapar. Nüfusun büyük kısmı Randstad bölgesinde yoğunlaşmıştır. Randstad, Amsterdam, Rotterdam, Lahey ve Utrecht gibi büyük şehirleri kapsayan bir megalopolistir. Bu bölge, Hollanda'nın ekonomik ve kültürel kalbini oluşturur. Hollanda'nın komşuları doğuda Almanya, güneyde Belçika, batıda ve kuzeyde Kuzey Denizi'dir. Bu stratejik konum, Hollanda'yı tarih boyunca önemli bir ticaret merkezi haline getirmiştir. Ülke, aynı zamanda büyük oranda deniz seviyesinin altında bulunan topraklarıyla da bilinir. Bu durum, Hollanda'nın ünlü su yönetimi ve mühendislik başarılarının temelini oluşturur. Hollanda tarihi çok eski zamanlara dayanır. Romalılar döneminde Batavi kabilesi tarafından yerleşim yeri olarak kullanılan Hollanda, Orta Çağ boyunca birçok farklı güç tarafından kontrol edilmiştir. on altıncı yüzyılda İspanyol İmparatorluğu'na karşı başlatılan seksen Yıl Savaşı, Hollanda'nın bağımsızlığını kazanmasına yol açmıştır. bin altı yüzler Hollanda'nın altın çağı olarak bilinir. Bu dönemde Hollanda, denizcilik, ticaret, sanat ve bilimde büyük ilerlemeler kaydetti. Doğu Hindistan Şirketi ve Batı Hindistan Şirketi gibi dev ticaret şirketleri, Hollanda'nın dünya çapında bir ekonomik güç haline gelmesini sağladı. Ünlü ressamlar Rembrandt ve Vermeer gibi isimler bu dönemde eserlerini verdiler.
on yedinci yüzyılın sonlarına doğru Hollanda'nın denizlerdeki üstünlüğü İngiltere ve Fransa gibi ülkelerle yapılan savaşlar sonucu zayıfladı. Ancak Hollanda on dokuzuncu ve yirminci yüzyıllarda sanayi devrimiyle birlikte ekonomik olarak yeniden güç kazandı. İkinci Dünya Savaşı sırasında Nazi Almanyası tarafından işgal edilen Hollanda, savaş sonrası dönemde hızlı bir şekilde toparlanarak modern ve gelişmiş bir ülke haline geldi. Hollanda, kozmopolit yapısıyla bilinir. Nüfusun büyük bir kısmı Hollandalılardan oluşsa da, ülke aynı zamanda Endonezya, Türkiye ve Fas gibi birçok ülkeden göçmen topluluklarına ev sahipliği yapmaktadır. Bu etnik çeşitlilik, Hollanda kültürüne ve mutfağına büyük zenginlik katmaktadır. Hollandalılar, açık fikirli, hoşgörülü ve çevreye duyarlı insanlardır. Aynı zamanda sosyal haklar ve eşitlik konusunda da ileri görüşlüdürler. Eğitim, sağlık ve sosyal hizmetler konusunda yüksek standartlara sahiptirler ve toplumsal cinsiyet eşitliği gibi konularda da öncüdürler. Burada insanlar, sosyal statülerine, dini inançlarına ve cinsel kimliklerine bakılmaksızın eşitlik ve huzur içerisinde yaşamlarını sürdürür. Hollanda'nın başkenti Amsterdam, sadece Hollanda'nın değil, dünyanın en ikonik şehirlerinden biridir. Kanalları, müzeleri ve tarihi yapılarıyla ünlü olan bu şehir, her yıl milyonlarca turisti ağırlamaktadır. Amsterdam'ın ünlü kanalları, on yedinci yüzyıldan kalma olup UNESCO Dünya Mirası listesinde yer almaktadır. Rijksmuseum, Van Gogh Müzesi ve Anne Frank Evi, Amsterdam'ın en ünlü müzelerindendir. Ayrıca Amsterdam'daki Dam Meydanı ve Kraliyet Sarayı da şehrin önemli yapıları arasındadır. Hollanda'nın modern yüzünü temsil eden Rotterdam, Avrupa'nın en büyük limanına ev sahipliği yapar ve modern mimarisi ve kozmopolit yapısıyla dikkat çeker. Rotterdam'da yer alan kübik evler ve Erasmus Köprüsü şehrin simgelerindendir. Rotterdam aynı zamanda Avrupa'nın en yüksek gökdelenlerinden bazılarına ev sahipliği yapar ve modern mimarinin en iyi örneklerinden biridir.
Hollanda'nın hükümet merkezi Lahey, Uluslararası Adalet Divanı ve Mauritshuis Müzesi gibi önemli yapıları barındırır. Lahey'de bulunan Binnenhof, Hollanda'nın siyasi kalbidir ve burada hükümet toplantıları yapılır. Lahey aynı zamanda barış ve adaletin uluslararası merkezi olarak bilinir. Utrecht, Tarihi Üniversitesi ve etkileyici katedrali ile ünlüdür. Şehir, Orta Çağ'dan kalma dar sokakları, kanalları ve tarihi binalarıyla büyüleyici bir atmosfere sahiptir. Utrecht Üniversitesi, Hollanda'nın en eski ve en prestijli üniversitelerinden biridir. Hollanda, düz arazileri ve geniş doğal güzellikleri ile ünlüdür. Keukenhof, dünyanın en büyük çiçek bahçelerinden biridir ve her yıl milyonlarca laleyi görmek için binlerce ziyaretçiyi ağırlar. Bahar aylarında açılan Keukenhof, rengarenk çiçek tarlaları ile adeta bir cennet gibidir. Veluwezoom Ulusal Parkı, ülkenin en eski milli parklarından biridir ve çeşitli flora ve faunaya ev sahipliği yapar. Bu parkta yürüyüş yapabilir, bisiklete binebilir ve doğanın tadını çıkarabilirsiniz. Hoge Veluwe Ulusal Parkı, bir diğer önemli doğal alan olup, aynı zamanda Kröller-Müller Müzesi'ne de ev sahipliği yapar. Bu müzede Van Gogh'un eserleri ve modern sanat koleksiyonları sergilenmektedir. Hollanda'nın kıyı şeridi, uzun kumlu plajları ve güzel sahil kasabaları ile ünlüdür. Scheveningen ve Zandvoort gibi yerler hem yerel halk hem de turistler için popüler tatil noktalarıdır. Bu sahil kasabalarında denize girebilir, yürüyüş yapabilir ve sahil boyunca bisiklete binebilirsiniz. Wadden Denizi ise UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alır ve nadir kuş türleri ile doludur. Wadden Denizi'nde düzenlenen yürüyüş turları, doğa severler için eşsiz bir deneyim sunar. Hollanda, zengin kültürel mirasıyla tanınır. Ünlü ressamlar Rembrandt, Vermeer, Van Gogh gibi isimler, Hollanda'nın sanat tarihinde önemli bir yere sahiptir. Amsterdam, dünya çapında ünlü Rijksmuseum ve Van Gogh Müzesi'ne ev sahipliği yapmaktadır. Rijksmuseum, Hollanda Altın Çağı'na ait sanat eserleriyle doludur.
ve Van Gogh Müzesi, sanatçının hayatı ve eserleri hakkında geniş bir koleksiyon sunar. Hollanda aynı zamanda edebiyat ve tiyatroda da önemli başarılara imza atmıştır. Ülkenin dört bir yanında düzenlenen kültürel festivaller ve tiyatro gösterileri, Hollanda'nın canlı sanat sahnesinin birer yansımasıdır. Hollanda'nın büyüleyici dünyasına yaptığımız bu yolculuğun sonuna geldik. Küçük ama etkileyici bu ülke, tarihi, kültürü, doğası ve insanlarıyla keşfedilmeyi bekliyor. Umarız bu video, Hollanda hakkında daha fazla bilgi edinmenize yardımcı olmuştur. Videomuzu beğendiyseniz, beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.